Evet, herkese iyi günler. Yeni bir videodayız. Haftanın ortası. Şöyle bir video yapmak istedim ben de. Çok fazla uzun sürmeyecek, merak etmeyin. <laughs> Endeks bugün %1.05 gibi bir yükseliş yaptı. 5438. 5325'lerde izlediğimiz bir seviye vardı. Bu seviyenin üzerine çıktık 2 gün önce. Dün o seviyeye doğru bir dinlenme yaptık. Arkasından bugün yeniden gittik. Bu süreçte bankaların çok ciddi bir şekilde sırtladığını izliyoruz. Yani bankacılık endeksi bugün %7.84 yukarıda. Mesela bu çok önemli. Bu arada XY UZO endeksi, yani 100-30 endeksi eksi 0,25. Yani çok net bir şekilde 30 endeksine bir ilgi var. XU 30 endeksi %1,5 yukarıda. 30 endeksine bir ilgi var ve 30 endeksinin de içinde de banka hisselerine çok yoğun bir ilgi var. İşçe %10 tavan oldu. Garanti Bankası son anda tavan oldu. Yapı Kredi Bankası %8, Akbank %7, TSKB %7,5 şu anda okuyorum ama mesela Vakıfbank'ta, Halkbank'ta %3,5 ile %4 gibi yükselişler var. Bugün yani endekste artık yukarı yönlü bir eğilim var. Bunu da az sonra izleyeceğiz. Bankalara çok ciddi bir giriş oluyor. Yani ordino olabilir, bir yabancı da yani olabilir. O konuda tam olarak bilgimiz yok ama hani alıcı olan aracı kurumun genelde yabancı işlem yaptığını biliyoruz. Hani yabancı bir ordino girmiş olabilir bankalara. Seçime yönelik bir pozisyonlanma mı oluyor acaba? Olabilir, çünkü hareketin pazartesi gününden itibaren başladığını izliyorsunuz ve bugün de daha da şiddetlendi. Peki bu yükseliş tamam artık koptuk gidiyoruz yükselişi mi, yoksa hani sınırlı bir şekilde bir yükseliş mi olabilir? Hani koptuk gidiyoruz yükselişi olacağını zannetmiyorum. Çünkü henüz çok erken. Bir kısım diyor ki biz de tabii sohbet ediyoruz aramızda. Hani seçime kadar çok su akar şeklinde de yorumlar yapanlar var. Anketler tabii çok etkili olacak bu süreçte. Bunlardan yorumlar yapanlar var. Bilemiyoruz elbette ki. Yani ben mesela şahsen seçime kadar endeksin 5500 ile 4600 arasında böyle bir yatay bir hareket yapabileceğini tahmin ediyordum. Bu hareketler yalnız biraz daha hani seçime yönelik biraz daha bir pozisyonlanmanın olabileceğinden de bahsediyor.
İkinci sıradaki şey CDS'lerde bir gevşeme var. Ama hani bu bahsettiğimiz gevşeme öyle tamamen çok ciddi böyle şelale şeklinde aşağı doğru bir düşüş değil. 535'lerdeydi. 510'lara geldi. Yani çok çok önemli bir düşüş olduğunu söylemek çok zor ama aşağı yönlü bir eğilim var. Bugün ama mesela bu kadar iyi bir endekste bu kadar alıcıların olmasına rağmen bugün CDS mesela düne göre çok önemli bir hareket yapmadı. Yani çok hafif biraz daha aşağı geldi. O kadar. Fakat hani 535'lerden 2-3 gün önce aşağı doğru bir eğilim var. Orayı da izleyeceğiz. Eğer o tarafta aşağı doğru eğim ve ivme daha fazla hızlanırsa Türk borsasına doğru biraz daha yabancı ilgisi de artabilir diye tahmin ediyorum. Bankalarda daha çok yoğun bir ilgi var, alaka var. Bankaları da piyasa değeri defter fiyatları aslında hala 0.65'lerde, 0.68'lerde. Onu da bir izleyeceğiz. İsterseniz hemen bir analizlere geçelim. Çok daha iyi olur. Ha? Şöyle endeksimizi önce bir açalım. Endeksimizde senaryomuzu açalım. Her zaman izlediğimiz senaryo. Şu kırmızı çizgiyi izliyorduk. Bu kırmızı çizgi 6 Mart günü 5326 seviyesinden geçiyordu ve endeks orada yukarı doğru beyaz bir mumla, ki beyaz bir mum bir eğilimi bize ifade ediyor. Yani bir şey var, bir iştah var. Bu mumla beraber yukarı doğru açtı. Bu kırmızı çizginin üzerine çıktı. Ertesi günde daha da uzadı ve sonra o gün biraz bir satıcılı bir şekilde geldi ve limoni bir gün oldu. Normaldir. Bakın ben hep ifade ediyorum size. Yani dirençlerde ve desteklerdeki hareketler her zaman çok risklidir. Yani çoğu kişi oradaki 2-3 gün içerisinde çok fazla yanılabilir ve hata yapabilir. Ya burası herhalde aşamayacak ya tekrar bak satışlar geliyor der, satar. Ondan sonra arkadan izler. Öbürü destekteyse desteği herhalde kırmayacağız ya buradan döneceğiz der. Alır, ondan sonra gümbür gümbür aşağı gider. O yüzden desteklerin ve dirençlerin aşıldığı o ilk 1-2 günü sakin bir şekilde izlemek her zaman iyidir. Bakın şurada işte şurada şu gün, yani ertesi gün 7 Mart'ta aşağı doğru siyah bir mum yaptı. Korkuttu, ürkütücüydü. Bugün de aşağı doğru uzadı. Yani şu kırmızı çizgiye bir pullback, biz bunun ismini veririz. Geriye doğru bir alış olayı olur.
Normal bir harekettir bu. Bunun arkasından tekrar yukarı doğru gitti. Şimdi yani 1, 2, 3 gündür bu çizginin üstündeyiz ve bunu kırdı. Bunun anlamı şu demek. Şu alçalan eğimi piyasa algıları ve piyasa beklentileri artık bu alçalan eğilim ruhundan, psikolojisinden çıktı artık. Psikolojiyi artık aştı. Daha olumlu, daha pozitif bir psikolojinin içerisine girdi şeklinde algılarız. Peki yani ne olacak? Yani bunun üstüne kırdık da biz koşa koşa ralli mi yapacağız? Bunu söylemek zor çünkü birinci sebep şu alçalan kırmızı çizgi bir kere çok uzun süredir süre gelen bir çizgi değil. Hani geçmişi bak ben göstereyim. 3 Ocak'ta çizdik ve çizginin oluşumu 23 Ocak'tan itibaren geliyor. Yani daha çok yeni ve çok böyle yaşlı bir çizgi değil. Yani çok böyle genç bir çizgi. O yüzden genç bir çizgi olduğu için bu çizgiyi aşmak demek öyle çok önemli bir mesaj anlamına gelmeyebilir. Ama bir eğilimdir. Piyasada pozitif bir hava var. Ne yapabilir? İlk başta şu işte 23 Ocak'taki zirve seviyesi olan 5566, 5570 deyin yuvarlak. Buraya kadar bir testimiz olabilir. Burayı da eğer aşarsak, burada bir izleyeceğiz, bakacağız. Burayı da eğer aşarsak ve üzerine de yerleşirsek, o zaman işte asıl yer şurası 5705 seviyesindeki bu tarihi zirve. Bakın tarihi bir zirve burası. Bu tarihi zirvedir. Bunun üzerine çıkar ve yerleşirse işte o zaman yeni bir rüzgardan bahsetmek mümkündür. O zaman işte asıl hani koptuk gidiyor muyuz acaba laflarını o zaman konuşacağız. Ama şu anda henüz erken. Piyasa güzel, iyi. Pozisyonlara sahip çıkmakta fayda var. Hani satış yapmak, Viop'ta short yapmak falan gibi şeyler şu ortamda biraz çok fazla hani bayağı bir riskli olabilir. Bankacılığı size açayım. Asıl yani hareket orada aslında. Şu neymiş? Şu bizim, evet bakın bu da çok ilginç bir çizgimiz. Şu çizgimiz bizim kırmızı çizgimiz çok eski bir çizgi, yaşlı bir çizgi aslında. Ta Temmuz 2022 ve Eylül 2022'den ile oluşan bir çizgi, geçmişi var. Bu çizginin altına önce biz iniyoruz ki bu önemli bir şeydi. Bakın şimdi yeniden geliyor. 26 Ocak'ta indiği o çizginin üzerine yeniden 8 Mart itibariyle yükseliyor. Ve dikkat ederseniz iki tane arka arkaya gelen beyaz mumlarla bu olaylar zaten oluyor ve bu da iyi. MACD sıfırın üstüne çıktı. RSI Şimdiden 70'e geldi. Yalnız burası burada biraz şey var. Mesela burada da RSI 78'e kadar geldi. Arkasından bir çöküş başladı. Yani burada da 70'e geldi. Burayı izleyeceğiz. Şimdi burada yine şurayı isterseniz şimdilik iptal edelim. Teknik bir inceleme yapıyoruz. Yani sırf şey anlamında. Burada da aynı tıpkı BIST 100 endeksinde olduğu gibi bir alçalan çizgi vardı. Ve bu alçalan çizgiyi aynı zamanda da bakın 50 günlük ortalamayı hemen hemen aynı gün, hemen hemen de değil zaten, yani aynı gün beyaz mumla kırdık ve daha ciddi bir şekilde de yukarı doğru gidiyoruz. Ciddi bir eğilimdir bu. Şimdi bankacılık endeksi bir adım daha önde. Şuraya kadar gelen çok önemli bir şey var. Hatta şurayı alalım. Bakın şu Eylül olayı, Eylül olayımız var bizim bankalarda, biliyorsunuz değil mi? Böyle inanılmaz yazdı, yaz tatiliydi. Ağustos'ta ve Eylül'e kadar giden çok acayip, çok böyle ciddi bir yükselişti. Ve sonunda hüsranla bitti tabii bunun. Yani çok ciddi Viop'ta riskler oldu, batanlar oldu falan. Sonra da önlemler geldi. Yani önemli şeyler var. Şu anda o vadeli işlemlerde, pozisyonlarda tabii ne kadar o günkü risklerin olmadığını, alınan önlemlerle bunun biraz daha kontrol altında olduğunu ümit ediyorum ve tahmin ediyorum yani. Şimdi bakın tam o zirvedeyiz şu anda. 5095 seviyesi bir X-Bank endeksi tam bu zirvede. Yani kritik bir yerdeyiz. Burayı aşar mı, aşmaz mı? Aşarsa yerleşir mi? Yoksa yarın direkt buradan aşağı mı biraz ineceğiz? Ne olacağız? Buraları bir izleyeceğiz. O yüzden hani koptuk gidiyoruz havasına girmek için çok erken. Eğer 5095'i aşarsa bankacılık endeksi, tarihi zirve 5435, 5436 çok önemli değil. 1-2 puan için kavga etmeyelim. O zaman burayı izleyeceğiz. Bu tarihi zirveyi de kırıp önümüzdeki günlerde bu çizginin üzerine yerleşiyorsa o zaman işte piyasada daha yeni ve daha diri bir fiyatlamanın olduğundan bahsetmek mümkün olabilir elbette ki. Ama şu anda genel hatlarıyla bir olumlu bir hava var. Pazartesiden itibaren bu olumlu havanın başlamış olması seçime yönelik bir pozisyonlanmanın olabileceğini bize söylüyor.
Bugün bankalarda gelen şey bir ordino olabilir. Yani bir yabancı ordinosu ya da çok büyük bir fon ordinosu olabilir. Bu ordinolar böyle her gün olmaz. Mesela bugün vardır, yarın yoktur. Yarın da satış olabilir falan ama yani önemli değil. Burada bir alım var. Burada bir hazırlık var. Bakacağız. Şu anda hava güzel. Ama tam olarak geçtiğini söyleyebilmemiz için de işte şu 5435'in üzerine çıkışını almakta yarar var. Ne yapacağız? Bir yükseliş hareketi varken normalde çok hareket edilmez. Oturulur ve izlenir. Yani çünkü bir tren hareket etti. Tren hareket ettiğinde koltuklara otururuz genelde. Aman alayım, vereyim, satayım diye uğraşmayız. Zaten bizler yatırımcıyız. Burada da yine bir kez daha şunu da gördük. Hani ne kadar borsada düşüşler olsa bile yatırımcıysan, sakin bir şekilde hisselerini elinde tutuyorsan, hiç hareket etmiyorsan mutlaka şans senden yana, rüzgar senden yana esecektir. Şimdi bir şu bankacılığa bir bakalım. Burası bankacılık endeksi. Stock Keys'teyiz. <clears throat> Şu sütun piyasa değeri bölü defter fiyatı. En düşük şu anda Akbank 0,67, yani öz sermayesinin %67'sinde işlem görüyor. Arkasından Vakıfbank geliyor 0,69, Halkbank geliyor 0,69, İşçi'ye geliyor 0,75, Yapı Kredi geliyor 78, Garanti geliyor 0,78. Şimdi bunlar tabii hala aslında öz sermayelerinin altında olan şirketler. Dünya ortalamalarına bakarsanız aşağı yukarı onlar da bu seviyelerde şu anda aslında 0,7, 0,8'lerde falan. Yani dünyaya baktığınız zaman aslında çok böyle ucuz gibi değil. Fakat kendi geçmiş ortalamalarına bakarsanız öyle. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şu Eylül vardı ya, Eylül, 12 Eylül 2022 bankaların zirve yapıp ertesi günden itibaren düştüğü yerler. O gün mesela şu anda Akbank 0,67 ya, o gün Akbank 0,90'mış piyasa değeri defter değeri. Yani 0,90'a kadar yürümüş gitmiş. Vakıfbank 0,69'muş. Vakıfbank 1,26'ya kadar gitmiş. Halkbank şu anda 0,69, Halkbank da 1,12'ye kadar gitmiş. O günkü seviyeler bunlar.
Bunları sırf yani bilginiz olsun diye söylüyorum. İşçi şu anda 0.75, 1.01 görmüş 12 Eylül 2022'de. Yapı Kredi 0.78, o gün 0.87'ymiş. Mesela Yapı Kredi daha böyle yakın yaklaşmış. Garanti Bankası şu anda 0.78, 12 Eylül 2022'de 1.08 olarak hareket yapmış ve görmüş. Bunu sadece bir bilgi amacıyla verdim ama teknik olarak da bankaların geldiği yeri gördünüz. Realizasyonlar olabilir ama yani olsa bile bir alış yapıldı. Alım var burada. O yüzden bu alımı piyasa unutmaz. Seçime yönelik bir pozisyonlanmamı tam olarak hani bir yorum yapamıyorum ama hani olabilir. Yani seçime yönelik biz şimdiden biraz bir alalım. Seçimden sonra sonuca göre ya iyice alırız ya da bir şey yapmayız diye de şeyler olur. Yani mutlaka seçimin sonucunu alacağız ama seçimin etkilerinin ben başladığını düşünüyorum açıkçası. Bu arada hani sanayi ISO'nun ISM imalat endeksi iyi geldi. Sanayide çok böyle olumsuz bir hava yok. Şeyler var. Maliyetlerden yana biraz bir şikayetler var. Genel olarak ama şirketlerin, pek çok şirketin analist toplantılarına giriyorum. 2023'e yönelik beklentiler hani çok böyle olumsuz şeyler yok yani gayet güzel beklentiler var. %40, %50 gibi büyüme bekleniyor ortalama olarak. Yani fena değil. Önemli olan tabii şirketiniz ucuz mudur, pahalı mıdır bunlar. Hareketler sanayilere de gelebilir. Mesela bundan birkaç gün önce Tüpraş'ta çok ciddi bir alım oldu. Ondan önce Türk Hava Yolları'nda çok ciddi bir alım oldu ki ikisi de bana göre ucuz ve uzun vadeli yatırım için uygun olan hisseler. Ford'da mesela oldu. Bunlar böyle bizim izlediğimizde sektör sektör veya hisse bazlı olarak değişiyorlar. İnşallah her şey güzel olur ama endeksteki hava şimdi iyi bir havadayız ama koptuk gidiyoruz için 5705'i geçmemizde çok önemli bir şey var. Benim bu videomun altına sahte hesaplar yazıyorlar. WhatsApp falan numaraları veriyorlar. İnanmayın. Zaten öylesiniz, inanmıyorsunuz.
Tebrik ediyorum ama hala inananlar da var. Ben zaten siliyorum onları. Benim hiçbir yerde grubum da yok. Telegram'mış, WhatsApp'ta falan grubum da yok. Hele bir de zaten yazmış böyle gelin özelden konuşalım, elimizde bir sürü hisse var falan diye. Benim yani öyle bir şey <laughs> söyleyebileceğimi herhalde hayal bile etmiyorsunuz. Kimseden de para pul istemiyorum. Yani ben böyle almıyorum. Öyle bir şey de yok. Haberiniz olsun. İkincisi Borfin eğitimlerimi bana soruyorlar. Hani borfin.com sitesi, www.borfin.com sitesine girdiğiniz zaman orada benim bütün şeylerim çıkacaktır. Altta da olduğu gibi. Oradan bütün eğitimlere, sadece benim de yok. Yani pek çok hocamızın da bir sürü eğitimleri var. Eğitimlerin içeriği, ne kadar saat sürdüğü, kaç videodan oluştuğu, neler anlatıldığı ve fiyatı hakkında bilgiler alabilirsiniz. Eğitimi almanız için de üye olmanız lazım. Üyelik ücretsizdir. Yani hatta üye olmanızı da tavsiye ederim. Çünkü yeni bir eğitim yapıldığında veya mevcut eğitimde yeni bir güncelleme yapıldığında ya da bir indirim olduğunda, bir kampanya olduğunda haberiniz olur. Size e-mail olarak bu bilgiler hemen gelir diyeceğim. Bunları çünkü çok soranlar var bana ve bir şey yapıyorum. Güzel mesajlar var, güzel dönüşler var eğitimlerime. Şimdilik orada 4 tane var. Çok kısa bir zamanda oralara birer tane daha ekleyerek inşallah oradaki eğitimlerimin sayısını da yükselteceğim. Önce 5, 6, 7, 8 diye hedefimiz orada bir 10 tane eğitimimizin olmasıdır. Peki, hoşça kalın, iyi günler.